Evet arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm. Bugün farklı takılalım dedik. Şamandıra avına geldik. Kadife var. Göl başındayız. Arkadaşlarım 3 balık almışlar. Bakalım biz de bir şeyler deneyeceğiz. Öncelikle şamandıranın hazırlanış aşamasını bir video alalım dedik. En arkaya bir stoper. Sonra şamandıranın takılacağı şu şekilde göstereyim. Benimkilerin uçları harici olarak takılıyor. 3,5 gram şamandıra. Şöyle en ufak bir fır döndürülü klips. Klipsin önüne tekrar bir stoper. Derinlik verme amaçlı şamandıramıza. Ondan sonra bir deneme yapacağız. Şamandıra için kaç gram olacağı için şeyine. Nerede? Neşter yardımı ile kurşunu bölüyoruz. Gördüğünüz gibi ikiye bölünebiliyor. Misinamızın ipi nerede? Kurşunun arkasına tekrardan bir stoper yapacağız. Sonra da iğne. Şu boyutu iyi mi, iğne boyutu?
İyi.
<clears throat> Direkt normal düğüm atacağım. İğne düğümü değil. Halkalı iğne de uğraşmamak amacıyla.
Önce bir deneme amaçlı bakalım bir. Şamandıraya dikebilirsek iyi. İşte bu kamışın da bu huyunu hiç sevmiyorum ya. Bakayım bir saniye. Burası mı öyle ya?
Yok, değil.
Allah Allah. Ya orta taktık. Ya da kurşun çok mu hafif geliyor? Hayda, bir de kurşun kestik ya.
Aa iyiymiş abi. Ha. Müsait zamanda bir gideriz. Tam teşekkür o ya. Sait'te de çok teşkilat var. Baksana özel getirttirmiş şeyleri, şamandırayı falan. Tanesi kaç liraydı? 100 dolar mıydı ne?
Yok ya, o kadar değil. Kutusuyla beraber 12 şamandıra var içinde, 400 liraya geldi. Hassas şamandıra, ultra diye geçiyor. Evet arkadaşlar. <laughs> Huu. Ah. Kadifemizi aldık. Ha bakalım. Gel bakalım yakışıklı buraya. Gayet yakışıklı güzel bir balık. Kanki birledim.
He. Aman onu şey yap.
Bağlı değil mi o?
Misina var da.
Ha, dur. Desene bana mübarek adam. Gidemezler zaten ondan da. Derinliği şöyle bir tık daha arttırabiliriz aslında.
Şurada solucan. Solucan misinadan çıkmış la.
Ayrı bir az kalmış. Belediye tesisi. Bizim arkadaşlar yapıyor zaman. Tabii bazıları gidemiyor.
Obala. Evet, tazelediklerimize bakalım. Hadi oğlum. Bir daha. Dur, sakin ol. Ekmeği aldı herhalde var ya. Tüh, kaçırdık. Evet. <laughs>
Bıraktı mı?
Yok, aldım aldım. Kıyıya yüzüyor. Hoppala. Dur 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 dur.
Yani belki artık
Heh. Hamuru nereye koydum?
O ne la? Niye dikilmedi o? Ha. Evet arkadaşlar. Boy da güzelleşti. Ah, buyur kanki. He ya valla sıkıntı. Evet arkadaşlar. Avımıza devam ediyoruz. Göl başındayız. Kullandığım takım Daiwa Black Widow
Estağfurullah, estağfurullah.
Match.
Estağfurullah. Tamam abicim benim sıkıntımız yok olsa söylerdi zaten bana.
Makina Vitro. Takım bilgileri bunlar. Makine vuruyor. Şimdi de aldım. Hoppala gel babana. Kadife. <laughs> Bir dur la, bir dur la. Bir dur la. Heh. Bak. Kabağımızın ağzına. <laughs>
Haydi Buğra, haydi Buğra.
Haydi. Hamur nerede kanki? Ha, önünde mi?
Buradan biraz hamur yapayım.
Komple yap ya. Evet. Evet arkadaşlar, tazeledik. Bakalım. Aldın, ben sana dedim yem tık dedim, indi ben çat diye vurduracağım. Çok da güzel bir kadife. Boyları büyüdü bak, böyle böyle büyük olsa biraz daha büyümesi lazım gerçi de. <laughs> İndireceğim küt diye ya. Seninkine vurdu galiba. Yok, rüzgar mı yapıyor?
Rüzgardır ya. Balık ne gezer?
Aklında bulunsun. İp yapma hiçbir zaman belene. Görüküyor ip çünkü.
Ya.
Bir de atarken dolanıyor birbirine. Bunun gibi kurtulmuyor. Aldın mı? Aldın aldın.
İyiymiş.
İyi mi? Oo, oo, batacak üstümüzü başımızı şimdi bu. Aa, yemi fırlattım anasını satayım üzerinden ya. <laughs> Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şunu da bir sallayalım şöyle bir. Şşt, gidin lan benimkinin başından. Şöyle eşekler sizi. Bak lan misinayı da hele.
Demek senin üstüne tortu olmazsa
Evet arkadaşlar. Aldık. Bu çok küçük la.
bunu salalım.
Bunu salacağız arkadaşlar. Bu çok ufak. Zaten bunu zamanında biri yakalayıp bırakmış. Ağzında yara var. Dur düşme. Şu güzelliğe bakın ya. Çok tatlı balık. Hadi git bakalım. Normal bazlama hamuru. Şu şekilde. Yani sadece sırtı kalacak şekilde şöyle sarıyorsunuz arkadaşlar. Ve güm. Hop gidiyor. Hop. Oo, bu güzele benziyor işte biraz daha. Oo, çok güzel.
Evet. Anam başka <laughs> kanadından takmışım. <laughs> Girdiği yere bak. Kaçma ihtimali çok yüksek. Tuttuğum yere bak, tuttuğum yere. <laughs>
Lan bu balık.
Ölme değil, yanından taktım abi. <laughs> He.
Sana çırpamadı hayvan ya. Maşallah.
Burada bir tane şeyim var.
Vay maşallah vay. Biraz coştu. Heyecana geldi biraz ha.
Ana ana avradına gideceği varmış. <laughs> O belliydi o ya. Demek ki balık varmış abi. <laughs> Direkt batırdı la. Hoppala gel babana. Ne la la içine bak. Nasıl şeye dolaştı lan. Hah. Çok tatlı balık ya. Güzelliğe bak. Şey nerede? Hangi sen şöyle bir al da. Üstü hep yosun dolu biliyor musun?
Beraber beraber
Attırma ya. Hoppala. Evet arkadaşlar. Yemimizi tazeleyelim. Devam ki.
şipşak.
Hop. Valla.
Alın yeğenin sazanla.
Abi sazancık. Bir tane sazan ver bana. Güzel bir sazan. Evet arkadaşlar geliyor. Gitti mi lan? Güzel basıyor. Oo güzel. Hoppala.
Ben benim şamandırayı gözden kaybettim. Şapırdayacak.
He.
Vallahi evet, aldın aldın aldın, ucunda ucunda. Hop. Aha ben de aldım. <laughs> İki tane birden. <laughs> Baba. Ufak mı bu?
Ufak at gitsin.
Arada salalım ya. İlla alacağız diye bir şey yok. Nereye girdin lan sen? Ha.
Al sen.
O ne lan? Kuş mu lan o? Ben dedim neyin nesi o ya öyle ya?
Yemin kıvamı güzel olmuş.
Hı?
Yemci başı.
Evet. Hazırlayan kim?
Benimkiler sert oluyor.
Ucundan mı balık?
Ha.
Aa, kaldır bakayım şöyle sağ taraftan bir.
Küçük mü lan?
Küçük.
Salalım gitsin.
Sal bakalım onu bir reis.
Balık kıpraşmazsan hayata geri kavuşacaksın. Kıpraşırsan affetmem.
Kıpraştı.
Yerim seni balık.
Benimkine vuruyor şimdi bak ha.
At babacan suya. Hoppala. Benimkiyle oynuyor şu an. Evet, evet, evet. Evet, aldım. Evet. Oo, güzel basıyor. Bu güzel.
Evet. Ben hatırlayacağım bunu yerken.
Çabuk yoruluyor la hayvan.
Kamışın o kadar uzun olursa tabii.
Kendi kaşındı. Ben mi gel dedim buna oltaya. Oo, vallahi bu güzelmiş. Bir de şunlar çırpınmasa. Aa, <laughs> Tamam, sakin sakin. Evet arkadaşlar. Bugünkü avımızın sonuna geldik. Toparlanıyoruz. İzleyen herkese teşekkür ederim. Herkese rastgele. Evet arkadaşlar, avımızı sonlandırdık. Balıklarımızı sarıyoruz geri. Şöyle bir, şöyle iki, 3, 4, şöyle 5, 6, toplamda 7 balık saldık. 9 tane de alıkoyduk. Herkese rastgele.